Hepinize selam dostlarım. Ben Mustafa, kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Yeni bir video ile karşınızdayım dostlarım. Brawl Stars'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Bir önceki bölümde çok güzel geçti. Şöyle yeni oynamama rağmen 2 el 3 el yıldız oyuncu lakabını aldım. Yani daha ilk defa oynuyordum. Yani çok güzel. Onu da buradan sağdan soldan bir yerden çıkar ilk bölümü, ilk oynadığım. Ümit ederim ki bu da öyle geçer. Uzatmadan videoya geçelim. Ama bir dakika, bir dakika. Öncelikle şunu da söyleyeyim.
Siz bana neden abone olmuyorsunuz ya?
Lütfen şuradan aşağıdan abone ol butonu var ya. Ona basarsanız çok mutlu olurum. Ve lafı hiç uzatmadan şu an bakayım. Evet, abone de oldun. Lafı hiç uzatmadan kendimi şöyle bir üste atıyorum. Şuradan oynaya basalım. Ya da bir dakika ya, karakter mi değiştirsek? Bir önceki elde hangi karakterle oynadığımı unuttum ama zaten karakterlerin de adını pek bilmiyorum. Bu elde bu karakterle devam edelim. Eğer şöyle son dakikalara doğru değiştirebiliriz, diğer karakterleri de kullanalım. Şuradan kutumuzu açalım. Kutu varmış. Ne çıkacak? Bir bakalım. Bunlar ne abi? Neyse, bir şeyler çıktı. Ha, iki tane daha var. Allah Allah. Şöyle açalım. Tamam. Bir tane daha açalım. Bir tane de dükkana gidelim. Yok, pardon, savaşçılara gidelim. Bu ne böyle? Seçtik ya zaten biz bunu. Tekrardan bir gidelim. Ne varmış burada? Buna seviye yükselti var mı? Yok. Şu bir tane şunu şeye atalım şu tarafa. Colt diyor. Bu ne lan böyle? Bununla da oynayabiliriz. Bunlarla hiç oynamadım da şununla oynayalım herhalde ilk el. Bununla level yükseltme yok mu ya? Seviye. Ha, yükseltme buradaymış. Savaşın yeterli güç puanı yok diyor. Bunun var mı? Bunun da yok. Olduğunda haber geliyor. Ha, varmış bunda, güzel. Şöyle yükseltelim. De zaten bir işimize yaramayacak. Yo, ilkel. Yo, ilkel bunda oynamıştık. Doğru da, evet. Bununla oynayalım. Şöyle geri yapalım. Oynaya basalım. Elmas kapmaca. Umarım inşallah yıldız oyuncu lakabını alırım. Işıklandırma biraz çok kötü. O yüzden kusura bakmayın. Yani arkadaki yeşil straforla bir yaptım ışıklandırmayı. İkisi de aynı olunca ışığı da yüzümde yeşil olarak yansıtıyor. Sarı gün ışığını. Oradan straforlardan yeşil olarak yansıtma yapıyor. Böyle arkayı böyle sildiğimde bazen yüzüm de silebiliyor. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle direkt ben lafı hiç uzatmadan hemen böyle bir başlayalım. Gel bakayım gel. Hayırdır oğlum? Şu yıldız oyuncu lakabını alayım da. Yalnız ben bu map'te hiç oynamadım. Çok farklı duruyor. Umarım güzeldir. Burada tren miren geziyor da. Ne acaba bilmiyorum niye geziyor. Dekor amaçlı herhalde.
Yoksa bir anlamı da olabilir.
Dur baba, ağacın oraya saklanıyor. Sen kimsin lan çakal? Gel bakayım gel. Tamamdır.
Lan öldü mü?
Şöyle rastgele sallayan da var arkadaşlar, yardım etmiş oluruz. Oğlum yalnız var ya, etraf masmavi oldu ya. Mavi mavi gözlerin. Neyse. Şöyle bu videoda çok uzatmam. 1 el, 2 el, 3 el, 4 el, 5 el oynayalım. 4-5 el bayağı olur da biz 2-3 el oynayalım. Bir de şu son el videoyu sonlandıracağım zaman bir tane şeyle oynayalım ya. Başka bir karakterle oynayalım. Bakalım o nasıl. Mesela hani o az önce savaşçılarda görmüş olduğumuz vardı ya, ilk böyle değişik iki tane silah vardı ya elinde. Onunla oynayalım. Çok merak ettim. Onunla hiç oynamadık. Böyle böyle yavaş yavaş sizinle birlikte büyümeye çalışıyoruz. Çünkü neden? Videoyu yeni indirmiştim. Çünkü oyunu yeni indirdik. Yani daha ikinci elimiz. Sizle birlikte büyüyoruz işte. Kanal büyüyor. Sizle birlikte oyunda büyüyor. Bakalım nereye kadar gideceğiz bu oyunda. Böyle yeni yeni karakterler almak lazım. Yoksa olmuyor. Şöyle oynayayım. Şöyle rastgele sallayalım ya. Kafamı çok eğmeyeyim de. Şöyle oynayalım. Gel bakalım, gel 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 gel. Şöyle telefonu şeyden çekeyim ki haber vermesin. Oğlum böyle de kolum ağrıdı. Yemin ediyorum kolum ağrıdı ya. Gel bakayım. Oğlum biz bu elde neden kötü oynadık be? Şuradan alalım bir tane. Gel lan buraya, nereye gidiyorsun? Sahtekar. Şöyle yapalım. Oo abi bura ortalık vallahi güzel oldu ya. Aa, lütfen o benim olsun. Lütfen gel buraya gel. Şunu alacağım abi. Ben bunu alacağım bak şimdi. Çakal ya. Bilerek onun yanına sığındı ki hemen o da bizi indirsin diye. Lan var ya, bunlar var ya hep. Neyse bir şey diyecektim de demiyorum ben. Gel buraya gel gel. Oğlum benim kim olduğumu biliyor musun lan sen? Nasıl öldürürsün? Ana tren adam öldürdü da. Lan bu tren öldürüyor muydu? Allah kahretsin. O zaman trenden uzaklaşalım abi ben. Herhalde dekor amaçlı öyledir diyorum. İçinden geçiyor zannediyorum. Ama gerçekten içinden geçiyormuş. Şöyle.
Aha. Bayağı bir şey. Daha Allah'ım ya. Ya abi bu el çok kötü oynadık ya. Ya normalde ben videoyu çok güzel çekmiştim. Telefonda bir aksilik çıktı. Videoyu kaydetmedi. Tekrardan sildim. Ya 10 numara olmuştu ya. Çok güzel gidiyordu. Kaybettiğim oyun yoktu. Yemin ederim yoktu. Bu el bayağı kötü oldu ya. Şöyle rastgele gidiyorum. Bazen karakterimi karıştırabiliyorum. Unutuyorum. O yüzden kusura bakmayın. Ben normalde şu mesela başkası zannediyorum. Bir bakıyorum kendi karakterim de aşağı doğru gidiyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Bazen karıştırıyoruz. Maç bitti. Zaferi yani oyunu kazandık ama yıldız oyuncu lakabını alamadım. Ama bu sefer alacağım. Şöyle bir el oynayalım. Herhalde diğer elde son elimiz olur. Onu da başka bir karakterle devam ederiz. Gel bakayım. Videoyu sonuna kadar izleyin ya. Dostlarım bunda büyük ihtimalle bir reklamdan göreceksiniz. Çünkü takipçim çok, çok yok. Büyük ihtimalle bir videoyu reklamda izleyeceksiniz. Telefondan nasıl reklam verilir onu gösterdim. O da buradan sağdan soldan bir yerden çıkar. Onu da kesinlikle izleyin. Telefondan çok basit bir şekilde nasıl reklam verilir onu gösterdim. Çoğu kişi göstermemiş, hep bilgisayardan göstermişler. Yani ben bütün reklamlarımı telefondan veriyorum. Siz de kesinlikle yani tavsiye ederim. Oradan yapın yani, siz de kesinlikle yapın. Ben tüm reklamlarımı oradan veriyorum. Bir kuruşa falan reklam veriyoruz ya işte. İzlenme başına. Mesela videomu bir kişi izledi, bir kuruş veriyor. Yani ortalama o da işte yani ben normalde 5 TL'lik falan veriyorum video reklamlarını. Reklam boyunca 5 TL harcıyor bir kuruştan. Ya o da çok iyi oluyor yani. Lan bunlarda da ölme süresi var mı acaba diyecektim. Var tabii ki. Şu herhalde kalkan bunlara mermi gitmemesini önlüyor. Da süresi ne kadar bilmiyorum. Yalnız bizi bayağı bir haşlıyor bunlar. Umarım. Baba baba. Lütfen abi şunlardan bir şey toplayalım da artık. Bak. Asıl şey sahibi gidiyor ha bakın. Biz kazanıyoruz mu şu an? Evet güzel. Lan kaç kaç kaç. Kaç. Aman abi yenilmeyelim de. Yıldız oyuncuyu farz edin almayalım ya. Yenilmeyelim de. Evet. Lan yıldız oyuncuyum. Haberim yok arkadaş. Bu ne böyle ya? Lan oyunu oynuyoruz. Evet dediğim gibi abi ben yani Sözümüzün adamıyız biz ya. Sözümüzün eriyiz ya. Ben ne dedim? Bir sonraki elde yıldız oyuncu benim dedim. Haberim olmasa da yine de oldum yani. Yıldız oyuncu oldum yani. Her ne kadar haberim olmasa da. Aa bakın. Bak son elimizde normalde şeyle oynayacaktık. Neyse hadi ya. Diğer bir tane daha ile oynarız. Onu da başka bir karakterle oynarız. Bakalım o nasıl oynuyor da. Ben yalnız bu karakteri çok sevdim ya. Gerçekten çok sevdim. Abi brawl stars normalde reklamlarda geçmiyor ya. Google Ads Brawl'ı kabul etmiyor reklamlarda. Ona da dikkat edin, haberiniz olsun. Yani bunun herhalde Brawl Stars Yıldız Savaşları diye geçiyor. Öyle Yıldız Savaşları olarak yazacaksınız. Yoksa şey yapmıyor, kabul etmiyor. Neden bilmiyorum. Kabul etmiyor. Yani onu öyle değerlendirin. Aklınızda bulunsun. Ya YouTube'a Brawl Stars yazıyorum. Araştırılan sonuçlar gösteriyor yani altta. Para hilesi, Brawl Stars şarkı, rap, bunlar nedir abi? Doğru düzgün Brawl Stars yaz, oyunu izle abi, bu nedir ya? Rap yok, TikTok. Aha aha aha, ver onu bana, ver. Ver lütfen ver. Abi şu ayı dağıtmazsak var ya. Şunda var lan herhalde bir şeyler. Evet. Bende kaç tane oldu? 4 tane oldu. Şunu da alabilirsek. Kaç lan kaç, tren geliyor, kaç kaç. Oğlum ne yapıyorsun ya? Of ya abi kazanıyoruz ama yıldız oyuncu lakabını kapmadıktan sonra ben ne yapayım bunu ya. Şöyle atalım. Abi bir insan ya bile bile arabanın trenin altına gider mi ya? Of. Oğlum gittik bile bile gittik ya. Ayrıca yanına gitsen yine kaza yapıyorsun lan bunda. Bu ne be? Ne saçma bir şey bu. Şöyle dostlarım, karakterimizi değiştirelim. Bununla mı oynasak? Şununla mı oynasak? Neyle oynasak ki? Bilemedim şimdi. Bu neymiş? Hadi yükseltme var mı buna? Şunu yükselttik mi hiç? 20. Seviye 2. Bu da lan biz hangisini yükselttik lan? Bunu yükseltmiş değil mi? Hadi biz bununla oynayalım ya. Yükseltmişiz madem. İkinci seviye, üçüncü seviye nasılmış bir onu merak edelim yani, bir etkisi, bir faydası var mı? Ki illaki vardır da. Yani faydası nasıl olacak? Yararını göreceğiz şimdi.
Şöyle gidelim. Oğlum bunu hangi... O ne lan? Ne atıyor bunlar? Abi. Yalnız var ya muhteşem ya. Karakterler. Adam resmen ışın silahı gönderiyor be. Şu uzaylıların silahı olur yani filmlerde böyle uzaylıların silahı olur ya. Hani onun gibi. Işın silahlar olur ya. Ha ne yaptı lan? Ha sağlık şeyi gönderiyor herhalde bu. Lan ne güzelmiş lan. Ciddi ciddi çok iyi ya. Abi adamlar para yatırıyor bu oyuna ya. Bunlar kesin para yatırıyor bak. Bunun süresi var mı lan acaba? Oğlum çok güzel lan. Ciddi ciddi çok güzel. Aa! Allah kahretsin. Abi yeniyoruz yenmesine de yani. Önemli olan yenmek değil ya. Yıldız oyuncu lakabını kapmak ya. Şurada biri var ya ölsün. Direkt ben çullanacağım lan. Aba baba şunu almazsam olmaz. Şunu topla. Abi kurtar, gözünü seveyim kurtar ya. Allah rızası için kurtarın beni ya. He hayırdır hayırdır. Bakın şimdi bak. Oğlum git lan git, Allah kahretsin git. Şuradan bir kaçaydım. Şuradan bir kaçaydım. Bakın şu adamlara yardım edelim ya. Maç bitti. İnşallah yıldız oyuncu Evet. Son olarak da yıldız oyuncu lakabını aldık. Neyse dostlarım, videoyu burada sonlandıralım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz olursanız sevinirim. Bir önceki bölümü de zaten çıktı söyledim. Onu da izleyin. O da güzel bir video oldu. Yani yine ümit ettiğim gibi güzel geçti. Yani yeni başlayanlar için çok güzel. Hele de bir karakterin falan olsa of uçarım ben bu oyunda. Dostlarım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.